Merhaba sevgili Türk Sırları kanalımın takipçileri, bir kez daha hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Beklenmedik bir skandal. Eğlence dünyasını sarsıyor, görünüşte sağlam bir ilişki gözlerimizin önünde parçalanıyor. Son zamanların en çok konuşulan çiftlerinden Barış Arduç ve Elçin Sangu, kimsenin tahmin etmediği bir kriz yaşıyor. Her şey basit bir kısa mesajla başladı ama sonuçları yıkıcı oldu. Her şeyi değiştiren mesaj gece yarısı geldi. Mesaj, Barış'ın ismi kamuoyuna açıklanmayan ama oyuncuyla geçmişi bazı çevrelerde iyi bilinen eski kız arkadaşından geliyordu. "Seni çok özledim. Elçin'le işin bittiğinde benimle otele gel." Bu basit ama niyet dolu sözler, herkesin yorumladığı bir dramın tetikleyicisi oldu. Elçin, Barış'ın telefonundaki mesajı görünce öfkesine hakim olamadı. Yakındaki görgü tanıklarının ifadesine göre çatışma hemen yaşandı. "Yaşadığımız onca şeyden sonra bunu bana nasıl yaparsın?" Elçin etkilendiği gözle görülür bir şekilde bağırdı. Onu sakinleştirmeye çalışan Barış ise şu cevabı verdi: "Düşündüğünüz gibi değil, ben bir şey yapmadım. Sadece önemsiz bir mesajdı." Ancak Elçin sözlerine inanmadı. Tartışma hızla büyüdü. Yaşadıkları binanın komşuları saatlerce çığlıklar, kapı çarpmaları ve ağlama sesleri duyduklarını iddia etti. Hatta Elçin'in gece yarısı elinde bavul ve gözlerinde yaşlarla evden çıktığını söyleyenler bile var. Anonim bir kaynak, "Yıkılmış görünüyordu, her zamanki gibi Elçin değildi" yorumunu yaptı. İlişkilerindeki bu değişim pek çok kişiyi şaşırttı çünkü yakın zamana kadar halka açık etkinliklerde mutlu ve bir arada görülüyorlardı. İkisinin de kırmızı halılarda ve cennet tatillerinde gülümsediği fotoğraflar şimdiden uzak bir geçmişin parçası gibi görünüyor. Şimdi herkesin sorduğu soru şu: bu krizi aşabilecekler mi, yoksa bu son mu? Elçin'in yakın arkadaşları, ilişkiyi kalıcı olarak bitirmeyi düşündüğünü söylüyor. Yakın bir arkadaşı, "O her zaman güçlü bir kadındı ama bu onu çok etkiledi. Bu sadece mesajla ilgili değil. Mesajın neyi temsil ettiğiyle de ilgili, duygusal bir ihanet" yorumunu yaptı. Barış ise olaydan bu yana birçok kez yalnız başına ve üzüntü içinde görülmesine rağmen medya karşısında sessizliğini korudu. Sosyal ağlar tepki vermekte yavaş olmadı. Bazıları Elçin'i savunup ona destek mesajları verirken, bazıları da Barış'ı yeni bir ilişkiye başlamadan geçmişini tam olarak kapatmadığı için eleştiriyor.
Bir kullanıcı, biriniz geriye bakmaya devam ederse ilişki ilerleyemez, diye yazdı. Bu olay aynı zamanda ikinci şanslar, bir ortağa duyulan güven ve eski sevgililerin mevcut ilişkiler üzerindeki etkisi hakkında bir tartışma dalgasına da yol açtı. Birini yanıtlamadığı bir mesaj nedeniyle yargılamak adil mi? Yoksa bu mesajı almış olmak zaten saygı eksikliğinin bir göstergesi mi? Dizinin birçok takipçisi soruyor. Şimdilik ikisi de resmi bir açıklama yapmadı. Elçin'in skandaldan uzaklaşıp sağlıklı düşünebilmek için yurt dışına çıkmayı planladığı söyleniyor.